Sizlerle Electronics Store'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız parayı bitirmiştik. Ve ben biraz para kazandım video dışında oynayarak. Bugün şu an 719 lira paramız var. Şimdi yine gideceğiz. Telefon kılıfları satın alacağız. Sonra onları satıp yine biraz para kazanacağız. Mesela şeyler çok pahalı. Telefonlar tanesi 2600 lira. Şuna bakar mısınız? Ama biz kılıf alalım. Şöyle iki tane alsak. Aynen. Şöyle. Burada kulaklığım bağlı mı? Bağlı. Oyunun sesi kısıkmış. Burada depomuz, depoda zaten yok. Ha buradan arabalar satın alabiliyoruz. Buraya göstermiştim sanki. Çok pahalı abi. Biraz para kazanmak lazım. Ürünlerimiz gelene kadar. Buradan dükkanımızı büyütebiliyoruz. Gördüğünüz gibi para vererek. Bu arada şeylerimiz geldi. Allah. Keşke farklı renk alaydım diğerinde. Şunu çöpe atalım. Ana atamadık. Güzel. Bunları da çöpe attık. Şimdi fiyatlara. En pahalıdan satalım. Dükkanımızı açalım. Gelsin müştericikler. Şöyle ekran.
Dur lan, yanlış tuşları. Hadi. Oğlum ekran görüntüsü alamadım lan. Tamam, şimdi oldu. Burada müşteriler geldi. Şimdi bu alttakiler virgülden sonraki sayılar, bozuklar, diğerleri normal virgülün sol tarafındaki için 1 lira 50 kuruş şu an oldu. Geçen bunu anlayamadım. Reklam geldi, hemen geçtim. Şimdi 0.75 verecek, şöyle versek tamam. Mağazamız açık olarak gözüküyor değil mi? Tamam. Ha yok, gözükmüyor. Şu an gözüküyor. Bu arada mevcut buradan puan yetenek ağacımız var. Ben gelire vereceğim. 2 tane varmış. Bir de teslimat süresine verelim. Para üstü yok. Güzel. Şu an bayağı kar ediyoruz. 2 tane aldı lan. Bu arada burada mesela fazla fiyat yazamıyorsunuz. Yanlış ödeme diyor. Yani öyle bir uyanıklık yapamıyorsunuz. Şimdi 25, 6, 7, bir de 50 kuruş.
Size tavsiyem bu oyunu oynarken şeyle oynamayın. Şu an 1053 lira oldu bu arada, başka siparişler verelim. Bir tane siyah, bir kırmızı, bir de mavi. Siparişi verelim. Siparişler gele dursun. Reklam kapat, internet kapatıp oynarsanız daha iyi olur. Bu arada tüm ürünleri de sattık. Yeni ürünler de gele dursun. Güzel kar ettik ama 1000 lira, yani 700 lira vardı, 300 liraya yakın bir karımız oldu hatta. 200 de şimdi 160 lira aldık. Doğru. 300 bayağı kar ettik. Şuna bak, raflar 1000 lira. Çok pahalı. Buradan lisanslar alabiliyoruz. Şu an biz de bu ikisine sahibiz. Ha, biri geldi. Hemen bunu dizelim. Allah, yanlış tuş. Kırmızıları da şuraya koyalım. Diğeri de gelsin. Dur, dükkanı kapatalım. Öbürü de gelince açarız. Neyse, bir tane müşteri geldi. Bunu ucuza vereceğiz yalnız. Ama şunu bir müşteri daha geldi. Dükkan kapalı ama daha yeni açıktı, o yüzden geliyor. Geldim bir saniye. Allah. Bir saniye efendim, geliyorum. Yalnız yer tuşu dışında bütün tuşlara basmam. Da sana güzel.
İki tane ucuza sattık ama. <coughs> Oo, 3 tane almış. Bugün de hep asilik, herkes para veriyor. Kart değil. Oo, şuna baksana kâra. Daha bir sürü var burada.
Bu benim. Bu
Dediğim gibi arkadaşlar, siz oynarken videolarınızı, internetinizi kapatın. Reklam gelmesin. Bu arada yeni seviye. Bir sürü şey vermediğimiz kaldı. Güzel. Bunlar nasıl açılıyor? 2-3 tane mi ne kaldı?
Şimdi büyüme çok pahalı. 8000 lira. Bakalım. Ürün kalmadı. <laughs> Maalesef ürün kalmadı. Şöyle dükkanımızı kapatalım. Daha ürün kalmadı ki ne alacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün güzel böyle para kazandık. 1600 lira paramız oldu. Ben bir sonraki bölümde artık ben biraz daha para kazanırım. Buraya bundan geç eşyalarımız yeter bu. Şu rafa da koyabiliyoruz ya. Gider telefon alırız. Bir sonraki bölümde de telefon alır satarız. Ondan sonra bakalım. Kulaklıklar alabiliriz. Kulaklık ucuz, tabletler var. Tabletler pahalı ama bir sonraki bölümde kulaklıklar, telefon alır satarız. Ben dediğim gibi biraz daha video dışında para kazanırım. Öyle devam ederiz. Bugünlük bu kadar. Bu videoya bol bol beğeni ve yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.